Selam millet, ben Ataberk. İndir.minecraftpturk.net'in bir tür mobil uygulaması olan MCPEİndir çıktı. Geçen videoda söylediğim gibi Minecraft Pocket Edition ile ilgili her şeyi bu uygulamadan indirebileceksiniz. Gördüğünüz uygulamanın ilk sürümü değil. Bu yüzden fazla bir özellik yok henüz. Android terim gibi ilk sürümü YouTube'dan paylaşmadım. Facebook sayfamızdan paylaştım ki açıkları kontrol edebilirsiniz diye. Yani siz açıkları kontrol etmeden YouTube'da paylaşırsam biraz sıkıntı çıkabiliyor. Bu yüzden önce Facebook sayfasında paylaştım. O yüzden <laughs> Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Bu arada Twitter adresimizde açıklamada ulaşabilirsiniz. Bana sorularınızı oradan sorabilirsiniz Twitter adresinden. Tabii gelecek güncellemelerde birçok özellik ekleyeceğim. Bunlardan birkaçını şu anda ekledim fakat onu bir sonraki güncellemede yayınlayacağım. Çünkü diğer Android sürümleriyle pek uyumlu değiller o özellikler. Bir de artık yeni sürüm videosu çekmeyeceğim. Yani Minecraft Pocket Edition Build 5, Build 4 falan çıktı diye video çekmeyeceğim. Tabi major update'ler hariç. Nasıl diyeyim, benim sevdiğim özellik yok piston gelmiş falan. Bunun gibi sadece benim sevdiğim veya önemli bulduğum güncellemelerde bunu yapacağım. Onun dışında uygulamadan indireceksiniz. Belki son sürümü yayınlayabilirim. Örneğin Build 5'ten Build 5'e Final Build dediler. Bundan sonraki tam sürümü yayınlayabilirim. 0.0'ın tam sürümünü yayınlayabilirim. Tabi yine uygulamadan indireceksiniz. Bir de bunun nedenini de soruyorsunuz hala. Geçen videoda açıkladım. Ben videoyu çekene kadar, yani videoyu çok hantal bilgisayarımla editleyene kadar, renderlayana kadar bunlar çok uzun sürüyor. Bir saate alıyor neredeyse. Editlemem ve renderlamam. Renderlamam bayağı alıyor gerçi. Sonra uploadlamam, renderdan sonra uploadlamam bayağı bir zaman kaybettiriyor bana. Bu yüzden ertesi gün okul olan günlerde yeni sürüm geldiyse bunu size anca okuldan sonra sunabiliyorum. Çok sıkıntılı oluyor benim için ve benim için de kötü oluyor, yani üzülüyorum hemen size ulaştıramıyorum diye. Yani YouTube'dan videomu izleyip de indiren herkesin bu uygulamayı da indirebilmesini istedim. Bu uygulamayı da indirip kullanabilmesini istedim. O yüzden Android 2, Android 2.3 gibi Gingerbread cihazların da uyumunu şey yaptım, ayarladım. Fakat Android 6 hakkında pek hiçbir bilgim yok. Yani pek bir bilgim yok. Yani nasıl diyeyim, Android 6'yı deneyip de durduruldu hatası alan bir arkadaş varmış. Yeni sürümde alacağını sanmıyorum ama hala alıyorsa nasıl diyeyim, bir destek eklemedim. Optimizasyon falan hiçbir fikrim yok fakat onu bir şekilde çözeriz, siz rahat olun. Zaten Android 6 kullanan pek kişi yok eminim şu anda. Yani şu anlık gördüğünüz gibi sadece Block Launcher Pro ve Minecraft Pocket Edition'ı görüyorsunuz. Yeni build'lar falan hepsi hemen buradan ulaşabiliyorsunuz.
Gelecek sürümde Story Mode, MCPE Master gibi Minecraft Pocket Edition ile alakalı şeyler olacak. Burada tabi daha fazla şey olacak. Tabi ilk sürüm olduğu için ne yapalım? <laughs> İndire tıklayınca sizi şu anlık tarayıcıya yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi tarayıcıya yönlendiriyor. Fakat daha sonraki güncellemede tarayıcıya değil de direkt uygulamanın içinden indirme desteği ekleyeceğim ki kullanıcı dostu olsun. Yani bu benim önem verdiğim bir şey. O yüzden bunu gelecek güncellemede yapmayı planlıyorum. Tabii küçük bir hata olursa, yeni bir güncelleme gelirse belki onda bu özelliği ekleyemem. Yani küçük bir optimizasyon güncellemesi gelirse onu eklemem. O yüzden yok hemen o özelliği getirecek dedi de getirmedi demeyin. Şimdi bir de uygulamayı asıl geliştirme sebebim olan bildirim özelliğini de daha sonra ekleyeceğim. Peki bu bildirim özelliği ne? Bildirim özelliğiyle yeni sürümden çok hızlı bir şekilde haberdar olabileceksiniz. Ben yeni sürümü eklediğim anda direkt size tüm, yani bu uygulamayı indiren herkese yeni sürümün geldiği haberi çıkacak. Bildirim çubuğunda belirecek orada. İsterseniz Block Launcher'da da bunu yapabilirim. Fakat Minecraft Pocket Edition'da bunu kesinlikle yapacağım. Tabi biraz daha sonraki güncellemede, fakat çok değil. Yani bu MCPEİndir uygulamasına önem vereceğim. Çünkü yani video değil de uygulama üzerinden yapacağım her şeyi, yani bununla ilgili. Örneğin build videosu çekmek yerine bir Minecraft'ta bir video çekerim. Nasıl diyeyim, bir oyun videosu çekerim. O yüzden zaten son 3 gündür falan bunun üzerinde uğraşıyorum. O yüzden dün video yayınlayamadım. Bu videoyu da herhalde bugün yayınlarım. Kesin bugün yayınlarım ya, sıkıntı yok. Şimdi bir de uygulamayı bu uygulamanın MCPEİndir, şu an tanıtımını yaptığım uygulamanın yeni sürümü çıktığı anda sizin uygulamayı açtığınızda, yani yeni sürüm çıkarsa ve siz eski sürümü kullanıyorsanız size bir bildirim gelmeyecek, bir ekran gelecek, güncelleyin falan diyecek. Oradan direkt indirebilirsiniz. O yüzden tekrar kanalıma uğramanıza gerek yok. Hemen öyle yeni özelliklerden de haberdar olabileceksiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Play Store'da yayınlamadım. Fazla talep oldu. Sen APK yerine rahat ol, biz indiririz oradan. Kanalımdan Minecraft Pocket Edition'ı indiren herkesin bu uygulamadan da indirebilmesini istiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu uygulamayı Play Store'a koymadım. Açıklamadan indirebilirsiniz. Eğer zaten bu uygulamayı Play Store'a koyarsam dediğim gibi developer hesabım 5 dakikada patates olur. Bugün bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi günler.